Her gece olduğu gibi bu gece de Roblox'ta Steal a Brainrot oyunu oynuyordum ve aniden bir mesaj aldım. Bu mesaj Discord üzerinden gizemli kullanıcı adından birinden geliyordu ve bu mesajda oynadığın oyun hiç de normal bir oyun değil diye bir mesaj attı. Gerçekten anlamamıştım neler oluyordu. Ben de hemen nasıl yani, ne demek istiyorsun yazdım. O da bana oyundaki karanlık sırrı ortaya çıkarmak için sana bazı talimatlar vereceğim. Bunları yapmaya hazır mısın dedi. Gerçekten korkmaya başlamıştım. Gerçekten bunu çok merak etmiştim. Acaba ne diyecekti? Ben de evet dinliyorum dedim. O da bana yapmam gereken üç tane talimat verdi. Ve eğer bu talimatları yaparsam karanlık gerçekle yüzleşeceğimi söyledi. Ben de hemen vakit kaybetmeden oyuna girdim çünkü gerçekten bu karanlık gerçek ne merak ediyorum ve bir an önce yapmak istiyorum. Hiç vakit kaybetmek istemiyorum ve şu an saat gecenin üçü, o yüzden bayağı bir korkuyorum. Umarım çok korkunç bir şey değildir ama bunu merak ediyorum. Bakalım ne olacak. Bana verdiği ilk talimatta üç adet Bombardino Gusini toplamamı istiyor. Sonrasında bir adet nükleer dinozor ve sohbete gizli yazıp hemen ardından rebirth yapmamı istiyor. Bu beni bayağı zorlayacak, bayağı vaktimi alacak ama o karanlık gerçeği ortaya çıkarmak istiyorum. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Karanlık gerçek. Acaba bu karanlık gerçek ne, çok merak ediyorum. Ben de bu Steal a Brainrot'un normal bir oyun olmadığını biliyordum. Çünkü şuna bakın, şu evrene bakın. Acaba bu evrende neler var? Acaba bu brainrotlar nereden geliyor? Bu portalın arkasında ne var? Bilmiyorum ama umarım bu videoda hepsinin cevabını alacağız. Ve bana bu gizemli kullanıcının ilk verdiği görevle başlamak istiyorum. Yani üç tane Bombardino Gusini toplamam gerekiyor. Bu biraz zor olacak çünkü biliyorsunuz Bombardino Gusini hemen öyle kolay gelen bir şey değil. Ama bunu başarmam gerekiyor çünkü gerçekten o karanlık gerçeği merak ediyorum. Acaba oyunun bizden sakladığı neler var? Şu anda gördüğünüz gibi base'imde hiçbir şey yok. Tüm brainrotlarımı sildim ve hemen burada yeniden doğuşa bakıyorum. Yani Rebirth'e. Bunu yapmam için benden Şampanzini, Bananini, bu hangi karakterdi ya bilmiyorum ama bunu istiyor. Onları hemen almam gerek. Çünkü biliyorsunuz Rebirth de yapmamı istiyor. Aa bu Trippi Troppi mi bakıyorum. Aa Trippi Troppi değil, biraz daha farklı olan karakteri istiyor. Ve arkadaşlar fark ettiniz mi bilmiyorum ama niye bu karakterlerin elleri açık? Şuna bakın arkadaşlar, nasıl geliyor? Normalde benim bildiğim Steal a Brainrot'ta böyle değildi. Acaba bu sunucuda değişik bir şeyler mi var? Gerçekten korkmaya başladım. Şunu bu pizza niye bakın arkadaşlar. Çok korkunç gözüküyor. Aslında bu ne kadar masum bir şeydi. Bilmiyorum ama bence bu sunucuda yolunda gitmeyen bir şeyler var. Hatta sunucuyu geçin, bu oyunda yolunda gitmeyen bir şeyler var ve ben de bunu ortaya çıkarmak istiyorum. O karanlık gerçeği merak ediyorum. Evet arkadaşlar, hemen işe koyulmamız gerekiyor. Biliyorsunuz bizden rebirth yapmamızı da istiyor ve rebirth yapmamız için ilk gerekli olan şey geldi. Biliyorum Bombardino Gusini bayağı zamanımı alacak ama en azından Bombardino Gusini'yi beklerken rebirth için gerekli olan şeyleri alırsam benim bayağı işime yarayacak arkadaşlar derken şu Cappuccino Assassino'ya bakın. Ne kadar da korkunç ve sinirli duruyor. Bu, bu benim bildiğim normal sunucular da böyle değil. Sunucunun nesi var? Bu sunucu galiba lanetlenmiş arkadaşlar. Gerçekten saat gece üç diye mi korkuyorum bilmiyorum ama şu tung tung sahura bakın. Çok korkunç gözüküyor. Umarım başımıza bir şey gelmez. Umarım bu karanlık gerçek bizi yok etmez. Neyse uzatmadan devam etmek istiyorum arkadaşlar. Bakıyorum şu an gördüğünüz gibi gerekli olan şeylerden birini tamamladık. Paramız zaten var. Şu an Şampanzini Bananini gerekiyor. Umarım Şampanzini Bananini kısa sürede gelir. Hatta ona geçelim. Bombardini Gusini ve Nuklear Dinozoru umarım kısa sürede gelir. Çünkü onlara ihtiyacımız var bu görevi tamamlamak için. Bir an önce gelseler iyi olur. Çünkü bu sunucuda çok daha fazla vakit geçirmek istemiyorum. Gittikçe her şey korkunlaşmaya başlıyor. Galiba bunu yaparken oyundan yardım istemeliyim. Lütfen karanlığa doğru bakıyorum. Benim için bana Bombardino Gusini ver lütfen. Hadi oyun lütfen bana Bombardino Gusini ver. Hadi oyun, senden kurtulmak istiyorum bir önce. Senin gerçek yüzünü merak ediyorum hadi. Derken o neydi?
Arkadaşlar şuna bakın, Bombardini Guzini geldi. İnanamıyorum, oyun gerçekten bize bunu yaptı ve bize bunu verdi. Ben bunu üstüme alırım ama bana bundan tam üç tane lazım. Yani üç kere daha eğer dilenirsem, yani dilenmek de istemiyorum ama galiba başka seçeneğim yok. Çünkü bunu almak gerçekten o kadar kolay değil. Bana Bombardini Guzini verdi. Şaka gibi. Şu karaktere bakın. Çok korkunç gözüküyor. Oo, bilmiyorum, şunlara bakın arkadaşlar. Bu oyunda bir şey var yani, en azından bu sunucuda bir şey var, anlamadım. Gerçekten bu sunucunun gerçek yüzünü merak ediyorum. Acaba ne olacak? Bir an önce buradan kurtulmak istiyorum. O yüzden hiç vakit kaybetmeden işe koyulmam gerekiyor. Bildiğiniz gibi şu an sadece Rebirth için şampanzini bananiye de ihtiyacım var. O da umarım bir an önce gelir gerçekten, çünkü vakit kaybetmek istemiyorum ama tam iki kere daha Bombardini Guzini'ye ihtiyacım var ve bir kere ve bir tane nükleer dinozora ihtiyacım var. O secret o nasıl gelecek hiçbir fikrim yok ama belki oyuna yalvarırsak oyun tekrar bize verebilir. Umarım verir çünkü gerçekten ona ihtiyacım var. Bakalım neler olacak. Hala bekliyorum. Umarım bir an önce gelir. Çok vakit kaybetmek istemiyorum. Aa, şurada birleştirme makinesi varmış. Aa, bilmiyorum arkadaşlar, bu kalkmamış mıydı? Yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum? Gerçekten bu sunucuya ne oluyor bilmiyorum ama gitgide korkuyorum. Arkadaşlar çok uzun süredir bir şeylerin gelmesini bekliyorum ama ne şampanzini Banani Rebirth için geldi, ne nükleer dinozora geldi, ne de Bombardini Guzini geldi. Sadece bir tane Bombardini Guzini almıştık. Bunu da oyundan dilenerek aldık. Şimdi Bombardini Guzini ile konuşsam belki o da bana yardımcı olabilir. O yüzden şansımı denemek istiyorum. Ee, Bombardini Guzini, ee, senden iki tane daha ihtiyacım var. Bu serverdan bir önce kurtulmak istiyorum. Lütfen bana bir tane verir misin arkadaşlarından? Lütfen oyuna ko- konuşsan olur mu derken arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor anlamadım şu an, ne oluyor arkadaşlar? Bombardini Guzini geldi. Şaka mı bu? Bunu da alıyorum ama gerçekten bayağı korkmaya başladım arkadaşlar. Siz de korkmaya başladıysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Gerçekten ne oluyor? Bir önce buradan kurtulmam gerek. Anlamadım nere olduğunu. Şu an iki tane Bombardini Guzini'miz oldu ama bana bir tane daha lazım. Böylelikle gitgide sonuca yaklaşıyoruz. Gerçekten karanlık yüzüne bu oyunu merak ediyorum. Çünkü çok korkmaya başladım. Hiçbir şey normal olması gerektiği gibi gitmiyor. Şuna bakın, şu server'a bakın. Anlamadım ne oluyor. Bu birleştirme makinesi kalkalı çok oldu. Oyun beni eski sürümlerine mi attı, ne oldu bilmiyorum ama hiçbir şey yolunda gitmiyor. Umarım derken ne oluyor? Bir tane daha Bombardini Guzini geldi. Bunu da alıyorum ve üç tane Bombardini Guzini yapmış olduk arkadaşlar. Şu an gecenin körü, o yüzden bu oyunu daha fazla oynamadan bir önce kurtulmak istiyorum. Özellikle bu server'ı oynamak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü bayağı korkutucu her şey. Ne oluyor bilmiyorum ama şu an bir an önce şampanzini banani ile nükleer dinozora ihtiyacım var. Nükleer dinozora bayağı zor olacak. En azından bir şampanzini banani gelirse onu da tamamlamış oluruz. Böylelikle sonuca daha da yakınlaşırız. O karanlık gerçeği ortaya çıkarmak için her şeyi yapacağım. Umarım şampanzini banani bir an önce gelir. Çünkü gerçekten buna ihtiyacım var. Çok fazla vakit kaybetmek istemiyorum. Arkadaşlar bu oyun beni mi dinliyor? Arkadaşlar ben mi yanlış gördüm? O şampanzini banani geldi. Tam da ihtiyacım var derken bu oyun, bu sunucu galiba beni dinliyor arkadaşlar. Gitgide korkmaya başladım. Umarım bir an önce buradan kurtuluruz. Gerçekten burası çok korkunç olmaya başladı. Çünkü şampanzini bananiyi de alıyorum ve böylelikle sadece nükleer dinozora ihtiyacımız kaldı. Gizemli kullanıcının bana verdiği tüm her şeyi tamamlamış oldum. Tüm talimatları tamamlamış oldum. Sadece nükleer dinozora lazım ve o bayağı zamanımızı alacak gibi. Ama arkadaşlar gerçekten şu an ne oluyor bilmiyorum. Sunucu çok korkunç. O gizemli kullanıcı beni nereden buldu, bana mesaj attı, hiçbir fikrim yok. Ve şu an gecenin körü, yani bilmiyorum. İşler gitgide çılgınlaşıyor. Arkadaşlar nükleer dinozoru beklerken, çünkü onun gelmesi bayağı sürecek, birazcık etrafı keşfetmek istiyorum.
Çünkü burada çok gizemli şeyler olabilir. Yani hiçbir şey normal gitmediğine göre kesinlikle gizemli şeyler vardır. İlk başta bu petlerden başlamak istiyorum. Çünkü petlere bakın arkadaşlar. Hepsinin elleri açık bir şekilde geliyor. Ne oluyor, ne yapıyorlar bilmiyorum ama bunlar çok garip. Normalde oyunda böyle değil. Şuna bakın, şu Cappuccino Assassino'ya bakın. İki tane kılıcını da yana açmış. Normalde oyun bu oyunda bu böyle değil diye hatırlıyorum. En azından Nubini Pizzanini kesinlikle böyle değil. Onu hatırlıyorum. Bilmiyorum neler oluyor. Gerçekten bu ve bu brainrotlar nereden geliyor ve nereye gidiyor? Bu karanlık portal ne? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Siz biliyorsunuz, yorumlara yazmayı unutmayın. Bu karanlık portalın arkasında ne var? Çok merak ediyorum. Aa bakalım bunun tepesine çıkabilecek miyim? Tepesine de çıkamıyorum ya. Aa zıplayıp çıkıp belki arkasını görebilirim ama çıkmak çok zor. Acaba çıkabilecek miyim bir şekilde? Gerçekten bilmiyorum. Oraya çıkmam lazım. O yüzden hemen burada mağazaya geliyorum. Belki oraya çıkmama yardımcı olacak bir şey alabilirim. Ee, evet bunu alıyorum. Bu galiba zıplamamızı arttırıyordu, öyle hatırlıyorum. Zıplamamızı arttırıyor ama neredeyse hiçbir şeye yaramıyor. Şuna bakın, ben bu zıplamayla buraya nasıl çıkacağım? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar ama onun arkasında ne var çok merak ediyorum. Özellikle bu brainrotların geldiği yerde ne var? Nereden geliyorlar? Neyle kapışıp geliyorlar veya neye dönüşüp geliyorlar? Normalde bunlar nasıl oluşuyor? Hiçbir fikrim yok ve bunu çok merak ediyorum. Bakalım bu videoda bunu keşfedebilecek miyiz ama keşfetmemiz biraz da zor gibi. Videonun sonuna doğru neler olacak göreceğiz. Şu an gördüğünüz gibi burada ikinci katımız da var. Birinci katımız da var. Şu an sadece nükleer dinozoru bekliyoruz. Ardından nükleer dinozoru da aldıktan sonra rebirth yapacağız. Ve chat'e gizli kullanıcının dediği gibi gizli komutunu yazacağız. Ondan sonra çok garip şeyler olacakmış. Oyunun gerçek yüzünü görecekmişiz. Bilmiyorum neler olacak. Umarım çok korkunç şeyler olmaz. Çünkü dediğim gibi şu an gecenin körü ve neler oluyor neler bitiyor hiçbir fikrim yok. Şu brainrotlara bakın arkadaşlar, ne kadar korkunç. Ne oluyor? Şu gorilla watermelon'a bakın. No, yani bu oyunda normalde böyle miydi arkadaşlar bilmiyorum ama yorumlara yazmayı unutmayın. Ben böyle değil diye hatırlıyorum. Umarım başımıza bir şeyler gelmez. Gitgide korkmaya başladım. Evet arkadaşlar, uzun süredir nükleer dinozoru bekliyorum ama hala gelmedi. Galiba oyun sadece onunla konuşunca bana bir şeyler veriyor. O yüzden bu sefer bu tüm brainrotları konuşmaya çalışacağım. Ya da belki portaldan gidip isteyebilirim, bilmiyorum. Sizce hangisini yapmalıyım arkadaşlar? Aa, aslında brainrotlarla konuştum. Portalın başından istedim ama portalın sonundan hiçbir zaman bunu istemedim. Belki portalın sonundan istersem oyun bana verir. Bilmiyorum, umarım başıma bir şey gelmez ama bunu istemek zorundayım. Çünkü başka türlü nükleer dinozoru alma şansım yok arkadaşlar. Bir türlü gelmiyor. Çok uzun süredir bekliyorum. Oyun, lütfen sesimi duy bana, lütfen ver. Senden bir önce kurtulmak istiyorum lütfen. Hadi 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 arkadaşlar, lütfen gerçekleşmiş olsun. Lütfen arkamı döneceğim şimdi. Merak ediyorum bakalım ne oldu. Hadi bakmıyorum şu an. Şu an dönmüyorum. Yavaşça dönüyorum ve da dalga mı geçiyorsun arkadaşlar? Oyun galiba benim sesimi duyuyor. Bana nükleer dinozoru verdi. Şaka mı bu? Hemen bunu alıyorum arkadaşlar. Şuna bakın ne kadar korkunç gözüküyor. Umarım başımıza bir şey gelmez ama arkadaşlar şu an gizemli kullanıcının bana dediği tüm her şeyi tamamlamış oldum. Gördüğünüz gibi üç tane Bombardini Guzini aldım. Bir tane nükleer dinozoru aldım. Rebirth yapmak için gerekli olan her şeyim var. Ve bana yazdığı şeye tekrar bakıyorum. Ve bana demiş ki sohbete gizli yaz ve hemen rebirth yap. Yani hiç vakit kaybetmeden yazdığım gibi hemen rebirth yapmam lazım. Çok hızlı olmam lazım. Gerçekten ne olacak merak ediyorum. Hemen geldim arkadaşlar. Bana dediği gibi sohbeti gizli yazmak üzereyim. Gerçekten atsam mı bunu korkuyorum ama hadi üçten, üçten geriye sayıp arkadaşlar bunu yapacağım. Fazla beklemek de istemiyorum. Çünkü bu sunucu gitgide korkunçlaşıyor ve buradan bir an önce ayrılmak istiyorum. O yüzden çok hızlı olmam lazım. Hadi ben buraya basacağım. üç, iki, bir yazdım ve yeniden doğuş yaptım. Ve arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar, arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar ne oluyor? Her yer gidiyor, her yer gidiyor. Ne oluyor? İnanamıyorum. Ne oluyor arkadaşlar?
Bu bir kara delik mi? Bu ne? Hayır, her şeyi çekiyor. Beni de çekiyor. Hayır hayır hayır. Ne oluyor? Hayır. Arkadaşlar ne oldu? Neredeyim şu an? Arkadaşlar ne oldu? Ne oldu bana? Tekrar geldim dünyaya. Oyuna girdim tekrar. Tüm petlerim gitti rebirth yaptığım için. O kara delik neydi? Tüm dünyayı yuttu içine. Arkadaşlar bilmiyorum ama ben şu an oyundan cidden korkmaya başladım. Fazla uzatmadan buradan kaçmak istiyorum. Hemen uyumak istiyorum. Yoksa altımı yapacağım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.